Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Amerika Birleşik Devletleri kadın futbol takımı son yıllarda oldukça istikrarlı bir performans göstermiş. Özellikle son maçlarında daha iyi performans sergiledikleri görülebilir, çünkü iki bin yirmi dörtteki maçta Güney Kore'yi kırk mağlup ettiler. Güney Kore ise son dönemlerde karışık sonuçlar elde etmiş bir takım. Zorlu rakipler karşısında dahi direnç gösterse de Amerika Birleşik Devletleri gibi istikrarlı bir takıma karşı zorlandıkları görülmüştür. A B D'nin ev sahibi olması ve son maçlardaki formunun yüksek olması, bu maçın sonucunu belirleyen önemli faktörler olacaktır. Tahmin üç nokta beş üst oran bir nokta altmış altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.